Hoş geldin babacığım.
Yavrum.
Hoş geldin oğlum.
Merhaba Valide Hanım.
Çocuklar nerede kaldı bu saat oldu?
Gelmediler mi hala?
Yok.
Bir arayalım bakalım.
Alo.
Alo.
Ha buyur bey amcacığım.
Fatih yok mu?
Fatih burada dur. Ama şimdi böyle Zeynep'le birlikte oldular, bizim Orhan'ı dövüyorlar.
Ne diyorsun sen be adam? Fatih'i ver bana.
Yok ben şimdi araya giremem. Yani araya girersem ben de dayak yerim.
Sen kimsin? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya ne dalga geçeceğim? Al dinlet diyorum sana bak al. Al şimdi böyle. Hepsi birbirine girmiştir da. Vururum hala.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor orada? Ne kavgası bu?
Şimdi biz Orhan'la birlikte Zeynep'in oğlunu kaçırdık ha. Sonra çocuğun karnı acıktı. Biz de ne edelim dedik, gittik süt anneye götürdük onu ya. O da biz beklerken çocuğu almış gitmiş. He. Şimdi Zeynep de Orhan'ı...
Dur bir dakika evladım. Senin adın ne?
Benim adım Kamil.
Kamil. Neredesin sen?
Burası Fener'dir.
Tamam. Kötü haber. Selim'i kaçırmışlar.
Ne?
Dur anne.
Babaanne. Babaanne sakin ol tamam. Yok bir şey.
Fehmiciğim, hoş geldin.
Hoş bulmadık Mukaddes. Torunu kaçırmışlar.
Hangi torunu?
Selim'i anne. Hani var ya abimin oğlu.
Neyse siz oturun, ben oraya gidiyorum, tamam mı?
Ben de geliyorum.
Ya anne.
Üstüme bir şey getir hemen. Arabamı hazırlasınlar.
Ne bakıyorsun öyle, git sen de hazırlan.
Ay madem siz hep birlikte gidiyorsunuz, ben gelmeyeyim bari.
Yok anam yok, kesin bunların başına bir şey geldi. Vallahi bak bu saate kadar çocuk çoktan geldi. Kız organ mafyası var, hırsızı var. Ne bileyim ben, vallahi çocuğun başına bir şey geldi. Ben size söyleyeyim.
Yadigar.
Deme kız deme. Vallahi.
Söyle şu karıya sus.
Tamam abi. Kız organ mafyası.
Zeynep ağlama lütfen. Yani sonuçta yaşlı başlı kadın nasıl bakacak küçük çocuğa? Elbet ki birilerinden yardım isteyecektir.
Ya çocuğuma bir şey yaptıysa?
Şşş, tamam. Sana söz veriyorum Selim bulunacak, tamam? Hadi gel biraz yürüyelim. Açılırsın.
Sıkıldım bunları dinlemekten ya.
Nasıl?
Abi! Abi! Selim'den haber yok mu?
Fatih, torunum nerede?
Ya siz nasıl haber aldınız?
Seni aradım, Kamil diye biri açtı telefonu, o söyledi.
Kamil Allah belanı versin Kamil.
Bırak şimdi Kamil'i oğlum, torunum nerede?
Hanımefendi siz kimsiniz acaba? Çıkaramadım.
Fatih'in babaannesiyim efendim. Gülsüm Şekercizade.
Ana! Siz de mi Şekercizadelerdensiniz?
Şekercizade bizzat biziz efendim.
Kız Şekercizadeler kim?
Kız bunlar zamanında sarayın helvacı başıymış. Benim yeğenim bir ara bunların helva fabrikasında çalıştıydı.
Ha. Memnun olduk. Ben de Zeynep'in halasıyım. Gerçi pek parlak bir tanışma olmadı ama.
Oğlum nasıl kaybettiniz el kadar çocuğu ya?
Aa bunlar kaçırmış. Sonra da Raziye diye bir kadın da bunlardan kaçırmış.
Besbelli saklıyorlar çocuğu.
Ya ne saklaması hanım teyze yani tamam kaçırdık da yani. Dayım torun sevsin istedik o kadar ya. Sen de tatava yapma.
Senin dilini kessem oralardan.
Hala konuşuyor oradan.
Haddini aşma delikanlı.
Siz kim oluyorsunuz da benim torunumu kaçırıyorsunuz ha?
O benim de torunum.
Celalleme abi, celalleme dur.
Kim bu adam?
Babam.
Deli misin, ulu musun be adam? İnsan kendi torununu kaçırır mı?
Lafını bil de konuş.
Bana bakın. Ben Gülsüm Şekercizade. Eğer o çocuğun başına bir iş gelirse hepinizi mahvederim. Sabah olmadan bulunacak torunum.
Lan hala dikleniyor be. Bela mısınız siz be?
Torunumun kılına zarar gelirse sana bela neymiş o zaman gösteririm.
Ne yaparsın lan ha? Ne yaparsın ha? Sen şekerciysen ben de Derin Şevket'im lan.
Pekala Derin Şevket. Emniyeti arıyorum.
Ara ulan. Nereye ararsan ara.
Yok yok polis yok. Polis yok. Yok.
Niye polis yok oğlum?
Yani bu aile arasında bir mesele. Yani polis karıştırmayalım.
Ne yani oğlum? Elimiz kolumuz bağlı çocuğun kendi kendine gelmesini mi bekleyeceğiz buraya?
Bakın kim geldi?
Oğlum. Selim. Oğlum. Oğlum anneciğim.
Ne oluyor burada Elif? Neden toplanmış bunlar?
Söyledim mi Raziye ile bizi bekliyorlar.
Hay boyları deviresiceler. Çocuğu bıraktılar gittiler velidi başıma, ondan sonra neredesiniz siz bütün gündür?
Asıl sen neredesin be kadın? Saatlerdir seni arıyoruz. Aldığın çocuğu nereye kaçırdın?
Ne kaçırması? Ahıra gittim ineği sağmak için. Bir geldim ki yoksunuz. Bekledim bekledim, gelen yok giden yok. Aldım çocuğu çıktım anasını aramaya. Allah'tan şu Elif'e rast geldim de yoksa götürüp karakola bırakacaktım.
Oh iyi yapmışsınız. Polis yok çünkü.
Ya Raziye Ana, çocuğu sen emzirmeyecek miydin?
Senin aklın poponda herhalde. Üstüne otura otura çalışmaz olmuş. Sen benimle alay mı ediyorsun? Sondaj vursan bir damla çıkmaz benden.
Kamil! Şimdi değil Orhan, şimdi değil.
Oğlum hani her yere bakmışsınız. Hanımefendinin evine bakmak aklınıza gelmedi mi?
Geldi herhalde ama evde yoktu ki. Ta aşağıki pazar yerinde buldum onları.
Uy cimcime.
Tamam artık uzatma Fehmi. Hadi kızım gel arabaya.
Torunumu hiçbir yere götüremezsiniz.
Torunun mu? Sen nasıl?
Torunum burada kalacak.
O senin torunun olduğu gibi bizim de torunumuz beyefendi. Tamam mı?
Sen karışma efendi.
Onu gerçekten sana bırakacağımı mı sanıyorsun baba?
Torunumu hiçbir yere götüremezsin. Sen de burada kalacaksın, o da kalacak.
Bu meseleyi sonra halledeceğiz beyefendiciğim. Merak etme.
Sonrası morası yok. İn arabadan aşağı. İn dedim.
Şimdi bir kızın olduğunu hatırladın. Tebrik ederim abi.
Sen karışma hadi gel. İn arabadan aşağı.
Şimdi mi kıymete bindim?
İn dedim sana.
İnme Zeynep.
Uy Zeynep.
Ben seni yarı yolda bırakmadım. Sen de beni bırakma.
Zeynep, Zeynep hazır baban affetmişken in kızım aşağı. Hadi yavrum.
Ben affedilecek hiçbir şey yapmadım hala.
Uy, uy.
Şimdi de kendi kızına mı zorbalık ediyorsun?
Sen karışma efendi.
Ne demek sen karışma? Senin kızınsa benim de gelinim. İnme kızım.
İn dedim sana.
Çocuğunu kaçıran bu adamın sözünü mü dinleyeceksin, benim sözüm mü? İnme kızım.
Önce senin oğlun başlattı. Kızımı benden alıp Amerikalara kaçırdı. Yıllardır evlat acısı çekiyorum ben. Hasret çekiyorum. Şimdi sıra sizde. O çocuk burada kalmadan hiçbir yere gidemezsiniz.
Ne kaçırması ya? Ne diyor bu adam Fatih?
İn dedim sana.
Durun.
Zeynep. Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Çocuğumu benden almak istiyorsun, öyle boş boş havaya değil, buraya sıkacaksın.
Hadi. Yapsana. Vursana beni. Benim gibi torununu da annesiz bıraksana. Ben Derin Şevket'in kızıyım. Beni bununla korkutamazsın. Geliyorum.
Gel.
Gel gel beraber çekelim.
Hop.
Ya çok güzel değil mi Fatih? Bizimkiler nerede ya?
Ya Zeynep burası nasıl bir yer böyle?
Evet Fatih ya. Ben niye hiç gelmemişim buralara küçüklüğümden beri?
Şuna bak, yeni bir gezegene düşmüşüz gibi.
Babam nasıl getirmez beni ya? Evet. Bitki örtüsüne bak ama telefonu da ara sıra kontrol et. Kaybolmayalım ha.
Aşk olsun.
Ay.
Ne zaman yanımdayken kaybolduk?
Zeynep, versene şunu bir tur bineyim.
Hah. Yok artık Fatih. Oyuncak mı bu? Joystick mi sandın sen bunu? Koskoca tekne. Olmaz.
Ya azıcık ya, azıcık bineyim.
Olmaz.
Ne yapacağım ben peki?
Sen bugün küçük reislik yapacaksın.
Ne reislik?
Küçük reis. Geçeceksin radarın başına.
O mu radar?
Lan.
Ne oldu?
Bunun
Ne?
monitörü nerede?
Ne bileyim ben nerede? Monitörü mü oluyor?
Biz yani ben ezbere getirdim buraya tekneyi de.
Ne oldu?
Biz eve nasıl döneceğiz?
Zeynep ne diyorsun sen? Kaldık mı denizin ortasında?
Ya dur saçmalama. Ben bu sularda büyüdüm. Biliyorum herhalde limanın nerede olduğunu. Yok.
Allah bizim. Bir kerecik olmuş canım.
Yükseğe. Daha yükseğe.
Ha?
Hadi.
Ne oldu yüksek yüksek? Babasının kızı derine enderine diye.
İçime kar girdi.
Ara. Ara ara 911 ara FBI helikopter. Selin! Ha bir de o vardı değil mi? Olsun. Hepsinde de beraberdik. Ve çok eğlendik değil mi?
Evet, çok eğlenceliydi. Ne yapıyor bunlar? Ne oldu? Mantar mı?
Ne mantarı?
Çok güzeller.
Evet ya bunlar çok güzeldir zaten baksanıza.
Lan hödük. Onlar yerinde güzeldir, niye koparıyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunlar sakın zehirli olmasın Orhan.
Ya Meteciğim olur mu ya? Bunlarla yani biz dayımla her sene bunlardan topluyoruz.
Tadı güzel mi peki?
Enişte sen ne diyorsun ya? Bak bunların büyükleri var. Onlar var ya en güzel etten daha güzel.
Orhan bak eminsin değil mi? Bu zehirli olandan değil.
Eminim dedi işte. Daha büyükleri var. Ya ben büyük mantara bayılırım. Bunu atarız mangala o zaman toplar. Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Gruplar halinde, ikişerli ama gruplar halinde dağılıyoruz ve mantar arıyoruz, tamam?
Ha iyi, küçük mantarlara dokunmayın da.
Niye ayrılıyoruz Fatih'ciğim?
Ayrılıyoruz. Hadi.
Aa, yazık ona.
Sus hadi.
Ya Fatih.
Tamam ağaç diplerine. Gel, gel Zeynep.
Niye ayrılıyoruz?
Gel.
Ben onu anlamıyorum.
Hadi.
Hayır. Ne oldu? Ya ne olurdu onlarla gitseydik?
Ya bırak Zeynep, vallahi bıktım kalabalık kalabalık gezip duruyoruz ya. 2 dakika böyle bir baş başa vakit geçirelim. Nasıl sevgiliyiz? Daha yeni sevgili olduk, hiçbir şey yapmadık.
Fatih var ya, yani burada bile sen...
Ama burada bile işte bak, oksijende açıldım. Zeynep, bak otlar boyumuz kadar.
Hı.
Oturalım mı azıcık? Kimse görmez bizi ha?
Fatih'ciğim nasıl oturalım? Her yer ısırgan otu kaynıyor.
Ya ben montumu koyarım, problem yok.
Ya montunu koysan ne olur? Börtü var, böcek var.
Ya ne olacak?
Abi.
Abla!
Ha?
Lan ne işiniz var burada?
Mantar.
Toplayabildiniz mi?
Ha yok.
İyi o zaman gidin toplayın hadi.
Ya bırakın şimdi mantarı falan, hep beraber takılalım işte.
Evet ya. Tamam artık yeter ayrı ayrı gezdik. Bundan sonra beraberiz Fatih.
Allah Allah.
Niye kızıyorsun enişte?
Ay bir şey söyleyeceğim. Şurada hadi bir fotoğraf çekelim.
Ya
Hadi.
Hadi.
ne fotoğrafı çekildik işte.
Hadi hadi. Tamam. Tamam Fatih hadi al şu selfie çubuğunu çantamdan.
Allah'ım başlayacağım
Ben öne geçeceğim.
Ya
selfinize de size ya.
Gel sen görünmezsin.
bak ileride o kadar mutlu olacaksın ki fotoğrafları
Evet evet.
Ya al Japon
çektiğimiz için.
Bu nasıl araba gerçekten arkadaş ya?
turistler gibi al.
Şuna bak, bunun kadar.
Hadi abla.
Tamam dur oğlum ayarlıyorum.
Hazır mısınız? Ondan geri sayım başlıyor.
Oh.
Orhan bas şuna.
Bastım.
Hazır. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1,
2, 0.
Heh, oldu tamam hadi gidelim.
Abla bana da yolla ha.
Dur bir fotoğraflara bakalım.
Ya bakarız sonra.
O ne lan?
O ne o?
Buraya ağaca, ağaca, ağaca çabuk.
Geliyor çabuk.
Geliyor, geliyor.
Çabuk. Nasıl çıktınız lan? Önce ben. Hadi hadi çabuk çıkın çabuk.
Mete ittirsene onu.
Orhan önce seni çıkar. Çıkar. Çıkar.
Çabuk çabuk çabuk.
Aferin. Aferin.
Ben.
Ne?
Ya nereye gideyim?
Çıkaracağım seni. Çıkaracağım seni.
Ya ağaca çıkamıyorsanız gidin başka yere, yerimizi belli edeceksiniz.
Ne?
Ya nereye gideyim?
Ya Fatih onlar bizim arkadaşlarımız. O senin kız kardeşin, ne diyorsun?
Ya biz ağaca çıkın dedik. Bu ağaca mı çıkın dedik? Allah Allah koskoca orman.
Fatih!
Lan git.
Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi çabuk.
Belli edeceksiniz. Başka ağaca, başka ağaca. Çabuk, çabuk.
Geliyor.
Etrafta gözükmüyor, izimizi kaybettirdik.
Fatih'ciğim bu ayı. İz sürmek onun işi. İzini falan kaybettiremezsin bir ayıya.
Ya görünürlerde yok işte Zeynep, pusuya mı yattı? Allah Allah.
Ya burada durmayalım, durmayalım bakın. Bu ayı bize kafayı takmış olabilir.
Gidelim. Bir yerden çıkar o ayı yine.
Ya Selin'cim korkma ya, korkma. Eniştem haklı bak yani bundan sonra bizi bulamaz.
Ya bulursa?
Ya Fatih bulamaz ya, bulamaz. Ayı bu ya, bulsa şu zamana kadar çoktan halletmişti bizi.
Ya bakın bu ayı şu anda bizi bir yerden izliyor olabilir. Ayı bu ya, ayı bu.
Ya niye izlesin be Allah Allah.
Lan bu nedir ya? Sizinleyken başımıza sürekli felaketler geliyor. Sürekli bir şeylerden kaçarken buluyoruz kendimizi. Lanetli misiniz lan?
Ben mi çağırdım ayıyı Selin? Ha? Abinin suçu. Tutturdu mantar toplayalım, mantar toplayalım diye. Al işte tutup mantarın ucunu.
Ya niye yine bana mı patladı Allah Allah? Niye geldik buraya? Çay toplamaya geldik. Karadeniz'e geldik işte. Ben mi getirttim yani?
Gelmeseydin.
Mantar patlamış Allah Allah. Siz de karıştırıyorsunuz ortalığı be.
Mantar yok sanki sus.
Ya
tamam Yeter kavga etmeyin ya. Ya yemin ediyorum bıktım, Allah aşkına inelim şuradan evimize gidelim ya. Bıktım, şu halimize bakın.
Bu ikisi bizden ayrı yürüsün ama. Eve gitmeden öldürecekler bizi ya.
Selin bana bak, senin dilin papuç olmuş ha.
Lan biraz saygılı olsana. Ne diyorsun sen? Allah Allah. Bizim suçumuz mu?
Sanki.
Bir maymun olmadığımız kalmıştı, onu da olduk.
Bak bana
Sinir bozuldu. Al şunu.
Öyle demek istemedi.
At şunu ona. Yeter be.
Saygısız.
Nasıl ineceğim ben böyle ya?
Al bunu giy. Al al.
Al işte nasıl?
Düşün de görün gününüzü.
Bana bak. Vallahi atacak bir şey yok.
Ya abla bağırma ya.
Sus lan.
Sallama sen de.
Ya abla o silahı nasıl düşürürsün sen?
Orhancığım ne yapayım? Koşarken düşmüş işte. Hem silahım olsa ne olacaktı? Ayı vuracak mıydım sanki?
Şişt, tamam sessiz olun, yerimizi belli edeceksiniz.
Fatih sessiz olsak ne yazar? Ya saklanamayız ki hiçbir şekilde ondan. Niye? Ya çünkü ayı bu. Kilometrelerce öteden kokumuzu alıyor. Ya çaresiziz yani.
Bir dakika, bir dakika. Benim bir fikrim var. Bence suya girelim. Bakın bir filmde görmüştüm ben. Suya girersek eğer kokumuzu kaybeder.
Ya oğlum manyak mısın? Fırtına deresi bu. Anında boğuluruz.
Yo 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 yo. Ben o suya girmiyorum, hayır.
Başka çaremiz mi var Fadik?
Var.
Neymiş o?
Büyük görünmemiz lazım.
Ha?
Ya ayılar kendilerinden büyük görünen canlılara saldırmazlar.
Ya sizin hepinizin oksijenden kafası uçtu ha. Ya Zeynep nasıl büyük görüneceğiz? Boyumuzu mu uzatacağız?
Evet.
Bu sefer kesin beni yedi.
Yavaş yavaş Fatih kayıyor.
Ya Fatih bir şey diyeceğim. Sen bu ayıyı gördün mü?
Ha gördüm.
Peki sence biz şu an ondan uzun muyuz?
İnşallah.
Ha?
Kaldırın kızlar kolları, ses yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.